Yıllarca baş başa gittiğimiz yere artık kızımızla gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Hepinize selamlar. Hoş geldiniz. Oğuzhan işte hep böyle gülüyor. Durup durup gülüyor. <laughs> Taze baba.
Evet. Allah nasip etti. Ben gülmeyeyim de kim gülsün?
Doğru. Çok doğru.
Ya.
Evet, hepinize tekrardan merhabalar, selamlar. Biz yıllarca ilk önce Oğuzhan'la sevgiliyken buraya çok gelirdik. Bu ağacın altına göstereceğim size. Hep burada otururduk. Sonra evlendik. Yıllarca her yaz, her akşam hemen hemen burada hep otururduk serinlemek için. En sevdiğimiz yer. Başka çok böyle herhangi bir yere gitmiyorduk zaten. Son zamanlarda sadece geçen sene çok sık gelemedik. O da biliyorsunuz bahçeli evimiz. Bahçemiz bize yetiyordu ama ondan önce hep buraya gelip acaba işte kızımız gelince nasıl olur? İşte burada o da koşturur, top oynar, oyun oynar, serinleriz akşamları falan diye hep böyle hayal ettiğimiz bir ortamda şimdi kızımızla beraber gelmiş olmak inanılmaz derecede güzel bir şey. Öncelikle Rabbim dileyen herkese, isteyen herkese nasip etsin. Kalben anne olmak isteyene kalben, biyolojik olarak evlat sahibi olmak isteyen herkese gönlünce hayırla nasip etsin. Dünyanın en güzel duygusu. Tabii çok soruyorsunuz duygularımı, merak ediyorsunuz. Allah'ım şifa versin inşallah. Şifa versin. Tabii duygularımı soruyorsunuz, merak ediyorsunuz, uzunca konuşmamı istiyorsunuz. Önceden de çok vaktim yoktu YouTube için. Şimdi artık daha da az bir vaktim var ama şu an en güzel zamanım kızımla geçiyor. Tüm zamanım, tam zamanlı. Sadece çok nadir belirli günlerde 1-2 saat işe gidiyorum. İşte o arada kızım zaten teyzesinde kalıyor 1-2 saat. Onun dışında tam zamanlı anneyim. Yani hani şu an zaten birbirimize gerçekten muhtacız. Ben de ona muhtacım. Yani onun kokusu, onun teni, onun teması, onun bakışları olmadan asla rahat edemiyorum. Ve güne onunla başlamak, gözümü onunla kapatmak inanılmaz güzel bir duyguymuş. Benim yıllarca hiç bilmediğim, kendimi çok soyutladığım, uzaklaştırdığım bir duygunun bugün benimle bu kadar vücut bulmuş olması çok çok enteresan, çok anlamlı ve özel. Evet, çok severim, Kızımı her zaman hissediyorum. Hep kalbimde, hep böyle hani duygularımın böyle olacağını tahmin ediyordum ama bu kadar değil. Yani bu kadar derinden hissedebileceğimi hiç tahmin etmemiştim. Bu da tamamen Rabbimin annelere vermiş olduğu bir duygu diye düşünüyorum. Oğuzhan zaten bambaşka bir alemde. Durup durup sürekli gülüyor, gördünüz zaten. Ve gerçekten hoş bir baba, iyi bir baba. Biz tercih ve seçimlerimizin, benim kızım şu an biraz uykuya dalacak da teyzelerim. Seçim ve tercihlerimizin arkasında duruyoruz. Bu da çok kıymetli ve önemli. Dünyanın en güzel duygusu dediğim gibi. Çok farklı bakış açısı kazandırdı. Çok çok farklı. Yani hani hakikaten bebeklerin dünyası bambaşka. Onun beni hissediyor olması, kokumu tanıyor olması, benimle uyuyor olması ve hatta artık kızımda şöyle bir şey oldu uyurken. Ben sallamıyorum bu arada. Çocuğun <laughs> beyni dönerdi. Yani küçüklüğümüzde bizi sallamışlar gerçi, hiçbir şey olmamış ama işte sallamıyorum öyle, hani alıştırdım. Kendi kendine de uyutmuyorum ama kesinlikle yanında oluyorum. Çünkü bir çocuğu tek başına bırakıp uyumasını beklemek çok bencilce ve cahilce olur diye düşünüyorum. Ben sadece kızımın yanında duruyorum ve çok hafif böyle kucağıma alıyorum. Piş piş, işte la ilahe illallah'ı çok seviyor. Hep onu söylüyorum. Ondan sonra hemen uykuya daldığı gibi yatağa bırakıyorum. O arada o saniyelik bir şeyde hemen böyle yakamı tutuyor, böyle sımsıkı. Ben onu yatağa bırakırken de kesinlikle bırakmıyor yani beni ve bu inanılmaz güzel bir duygu. Bunun hiçbir tarifi yok. Yani o temas çok önemli. Bu arada emiyor mu diye de çok soru geliyor. Bunu bir gün uzun uzun konuşalım, olur mu? Bunu buraya sığdırmayalım. Bugün şimdi böyle ailece dışarıdayız. En sevdiğimiz yerde, en sevdiğimizle beraberiz. Ben şimdi bir kızıma bakayım, bir rahatlatayım onu, devam edelim.
Gel sırtıma gel.
Şimdi Oğuzhan bana dedi ki, eğer zamanı geri alsaydın hangi zamana geri dönmek isterdin? Dedim ki şu an için anne olduğumdan dolayı hiçbir zamana geri gitmek istemezdim. Ama kızımla beraber annemin olduğu zamanda yaşamayı çok isterdim. Annemin anneliğimi görmesini çok isterdim. Bazı dakikalar çok ağlıyorum mesela kızım kucağımdayken özellikle. Annemin görmesini arzu ederdim ve annem gibi iyi bir anne olmayı çok çok isterim. Özgün, kızımı özgür yetiştirebilmek, iyi yetiştirebilmek, kaliteli yetiştirebilmek, eğitimli, kültürlü yetiştirebilmek benim için çok önemli. Tabii ki zaman zaman inanılmaz derecede yoruluyorum. Evet, Oğuzhan çok yardımcı oluyor, kardeşlerim çok yardımcı oluyor ama bütünüyle bir sorumluluk almak ve tam zamanlı anne olmak kolay bir durum değil. Ama dünyanın en en güzel duygusu, muazzam bir duygu. Bunun herhangi bir tarifi yok. Anneler ne kadar kıymetliymişsiniz, ne kadar büyük bir cevher elinizdeymiş, ne kadar büyük bir zenginlik varmış elinizde. Tabii bazı anneler fark edemiyor o hayatın stresi, o hayatın yorgunluğu, yoğunluğu. Bunu çok iyi anlayabiliyorum ama sadece evlatlarınızı görmeniz, onlara bakabilmeniz bence yeterlidir. Çünkü dünyaya bir çocuk getirip onun sorumluluğunu alıp onun büyümesini seyretmek mucizevi bir olay. Değil mi Oğuzhan?
Aynen öyle.
Yani şimdi kızımdan önceki hayata bakıyorum, sonraki hayata bakıyorum. Evet çok güzelmiş, bunu söyleyeyim. Yani hiçbir pişmanlığımız yok geçmişe dair. Çünkü ben özgür olmayı da çok seviyorum ama kızımdan sonraki hayatım da yine aynı özgürlükte, sadece sorumluluk daha fazla, daha farklı. İşte hep sürekli gözün onda, kulakların sürekli onda, duyularının hepsi, bütün uzuvların ona dair çalışıyor. Ama çok güzel bir duygu.
Bütünleşiyorsun. Ne güzel olmaz mı?
Yani ne kadar sıkıntı yaşarsan yaşa, mesela işle alakalı geçtiğimiz günlerde sıkıntılar yaşadım. İşte yardımcıma işi bıraktırdım artık elhamdülillah. Çünkü gerçekten beni çok zarara sokmuştu. Çok stresim, çıkarma orada çıkarırsın. Çok zarara sokmuştu ama kızımı kucağıma aldığım an sanki her şeyi unutuyorum. Yani hemen hemen bütün stresler böyle. Ve mucizevi çok güzel bir duygu. Yani bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizi seviyorum. <laughs> Hakkınızı helal edin. Bugünlük böyle olsun. İstiyorsunuz çok uzun videolar çekeyim ama dediğim gibi başta da benim öncesinde de çok zaten vaktim yoktu biliyorsunuz. Ama böyle müsait oldukça ara ara tabii ki sizinle duygularımı paylaşmak isterim. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.